Bugün sekiz Mart, bizim günümüz. Onlarca kutlama mesajı düşecek önümüze. Güzel dileklerini iletecek herkes. Bizi anlatacak özenle seçtiği cümleleriyle. Sonra bir sessizlik olacak. Ardından bir kadın çığlığı yükselecek karanlıkta. Üzülecek herkes. Lanet okuyacak o karanlığa. Canı acıyacak bir çocuğun. Yüreği dağlanacak bir annenin. İçi yanacak bir babanın. Yalnız kalacak bir eş. Bitsin bu şiddet diyecek herkes ve sonra susacak. Zaman yine unutturacak her şeyi. Yine başlayacak eril cümleler. Kadın başına yapamazsın diyecek biri. Kadın başına ne işin var diyecek. Aman sesle gülme diyecek. Ya da bunu giyme diye uyaracak. Cümlelerine hapsedecek bizi. Kendi doğrularıyla bizim hayatımıza duvarlar örecek. Seviyorum diyecek mesela. Sonra sevgi sandığı şeyle söndürecek ışığımızı. Sevginin bu olmadığını anlatamayacağız ona. İstemiyoruz diyeceğiz bazen, anlamayacak. Bir bakışımızdan, bir gülüşümüzden onlarca anlam çıkaracak. Belki okutmayacak kız çocuğu olduğumuz için ya da evlen diyecek çocuk yaşımızda. Arkamızdan sinsice takip edecek bazen. Adımlarımızın hızı kalp atışımızla yarışacak. Sessiz bir sokakta arkamıza bakacağız sürekli. Görevler verecek birileri. Kadın dediğin diye başlayan beylik cümlelerini kuracak yine. Ve biz hep mücadele edeceğiz. İnsan olduğumuzu anlatacağız. Bir farkımız olmadığını göstereceğiz. Her şeye rağmen gülmeye, üretmeye ve sevmeye devam edeceğiz. Biz hiç vazgeçmeyeceğiz. Ama siz vazgeçin artık. Dilinizdeki şiddete, içinizdeki öfkeye, sevgisizliğinize son verin. Sevdiğiniz kadar güçlü ve sevildiğiniz kadar mutlu olduğunuzu anlayın artık.